Uzak Şehir dizisinin güzel oyuncusu Sinem Ünsal sevgilisi Berk Cankat ile evlendi. Düğün görüntüleri ortaya çıktı. Ünlü oyuncunun hamilelik itirafı herkesi şok etti. Televizyon dünyasının en çok konuşulan isimlerinden Sinem Ünsal bu kez rol aldığı dizisiyle değil, özel hayatındaki büyük sürprizle gündeme geldi. Star T V ekranlarında yayınlanan Uzak Şehir dizisinde Sevinç karakterine hayat veren başarılı oyuncu uzun süredir aşk yaşadığı meslektaşı Berk Cankat ile dünya evine girdi. Çiftin gizlice yapılan düğününden sızan görüntüler sosyal medyaya düşünce magazin gündemi adeta alt üst oldu. Düğün iddialara göre oldukça sade ama romantik bir konsepte gerçekleşti. Yakın arkadaşları ve aile üyelerinin katıldığı törende çiftin mutlulukları yüzlerinden okunuyordu. Özellikle gelinlik seçimiyle dikkat çeken Sinem Ünsal zarifliğiyle göz kamaştırdı. Berk Cankat ise sade ama şık damatlığıyla büyük beğeni topladı. Düğün esnasında çiftin birbirlerine bakışları ve romantik dansları kısa sürede sosyal medyada binlerce kez paylaşıldı. Ancak asıl bomba gelişme düğün sonrasında yaşandı. Çiftin yakın çevresinden öğrenilen bilgilere göre Sinem Ünsal nikah sonrası dost meclisinde yaptığı samimi itirafta hamile olduğunu açıkladı. Bu gelişme duyan herkesi şaşkına çevirdi. Çünkü ünlü oyuncu uzun süredir hakkında çıkan hamile iddialarına sessiz kalmış, hiçbir şekilde doğrulama ya da yalanlama yapmamıştı. Şimdi ise bu mutluluğu bizzat kendi ağzından doğrulaması hem sevenlerini heyecanlandırdı hem de magazin basının manşetlerine taşıdı. Dizide canlandırdığı Sevinç karakteriyle dramatik sahnelere imza atan Sinem Ünsal, gerçek hayatta ise adeta peri masalı gibi bir dönem yaşıyor. Uzak Şehir'in izleyicileri dizideki karakterlerle oyuncunun özel hayatındaki hamilelik haberini yan yana getirince şaşkınlık daha da arttı. Çünkü senaryo gereği ilerleyen bölümlerde annelik yolunda adımlar atacağı kulislerde konuşuluyordu. Bu durum Sinem Ünsal'ın kariyeri açısından büyük bir avantaj olarak değerlendiriliyor. Yapım ekibinin de oyuncunun bu özel sürecini dikkate alarak senaryoya entegre etme ihtimali dizinin reytingleri daha da yükseltecek gibi görünüyor. Sosyal medyada ise çiftin hayranları mutluluklarını paylaşmakta gecikmedi. Bir masal gibi hem evlilik hem bebek haberi, daha ne olsun. Sinem'in yıllardır böyle mutlu olduğunu görmemiştik. Gözlerinden okunuyor gibi yorumlar kısa sürede trend oldu. Öte yandan Berk Cankat'ın da bu süreçte oldukça heyecanlı olduğu öğrenildi. Yakışıklı oyuncunun düğün sonrası yakın arkadaşlarına hayatımın en mutlu gününü yaşıyorum, Sinem ve bebeğimiz için her şeyi yapacağım dediği iddia edildi. Magazin kulislerinde konuşulanlara göre çiftin önümüzdeki aylarda İstanbul'dan tamamen uzaklaşıp Mardin'de yaşamayı planladığı öne sürülüyor. Bu iddia Sinem Ünsal'ın dizinin çekimlerinin Mardin'de olmasıyla da örtüşüyor. Yani hem iş hem özel hayat aynı şekilde birleşmiş olacak. Sonuç olarak Sinem Ünsal ve Berk Cankat çifti hem nikah masasına oturarak hem de bebek müjdesi vererek hayranlarına unutulmaz bir mutluluk yaşattı. Bu gelişmelerin ardından gözler şimdi Sinem Ünsal'ın kariyerine ve Uzak Şehir dizisinin yeni bölümlerine çevrildi. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.